Hayatında farkında olmadan seni aşağı çeken beş büyük hata var ve Allah bunları hemen bırakmanı istiyor. Eğer bunları yapıyorsan, acilen vazgeçmelisin. Hayat bazen bizim farkına bile varmadığımız küçük yanlışlarla mahvolur. Fark etmeden düştüğümüz hatalar bizi mutsuz, huzursuz ve Allah'tan uzak bir hale getirir. Oysa Allah bize hayatımızı mahveden şeyleri bırakmamız için işaretler gönderir. Ancak çoğu zaman bu işaretleri görmezden geliriz ve farkına varmadan kendi ellerimizle kendimizi dibe çekeriz. Şimdi hayatını mahveden ve Allah'ın seni uyardığı o beş büyük yanlıştan bahsedeceğim. Eğer bunları hayatından çıkarabilirsen Allah'a daha yakın olacaksın ve ruhun gerçek huzuru bulacak. İlk büyük hata, gıybet ve dedikodu. Belki farkında değilsin ama başkalarının arkasından konuştuğun her an kalbine bir kara leke sürüyorsun. Allah gıybeti ölü kardeşinin etini yemek kadar kötü görmüştür. Düşünsene, birisi senin arkandan konuştuğunda nasıl rahatsız oluyorsan, sen de başkaları için aynısını yapıyorsun. Bu sadece karşındaki insana zarar vermekle kalmaz. Aynı zamanda seni de Allah'ın rahmetinden uzaklaştırır. Dedikodu seni zehirleyen, ruhunu kirleten bir alışkanlıktır. Bunu bırakmadıkça kalbin gerçek huzuru bulamaz. İkinci büyük hata, harama bulaşmak. Bu sadece haram yiyecek veya içecekten ibaret değil. Kul hakkı yemek, haksız kazanç sağlamak, haram ilişkiler yaşamak. Bunların hepsi seni yavaş yavaş bataklığa sürükler. Haramdan kazanılan bir kuruş bile hayatındaki tüm bereketi götürmeye yeter. Helal olan az kazanç, haram olan büyük servetten her zaman daha değerlidir. Eğer sürekli sıkıntı içindeysen, belki de bir yerlerde helal olmayan bir şeyler hayatına karışmıştır. Allah'ın bereketini kaybetmemek için haramı terk etmelisin. Üçüncü hata, sürekli şikayet etmek. Hayatın zor olduğunu düşünebilirsin. Belki sıkıntılar içinde boğuluyorsun. Ama şikayet etmek seni çözüm bulmaktan alıkoyar. Allah'a tevekkül etmek yerine sürekli dert yanmak hem ruhunu yorar hem de Allah'a olan güvenini zayıflatır. Unutma, her zorluk bir imtihandır ve Allah sabredenleri sever. Eğer sürekli şikayet ediyorsan, kendine şu soruyu sor: gerçekten çözüme ulaşmak mı istiyorum, yoksa sadece dert yanarak vakit mi kaybediyorum? Hayatına şükür ve sabrı dahil ettiğinde göreceksin ki, Allah'ın sana açtığı kapılar birer birer beliriyor.
Dördüncü hata, boş ve faydasız vakit geçirmek. Bugün en büyük zaman israfı, gereksiz sosyal medya kullanımı, saatlerce dizi izlemek, amaçsızca internette gezinmek, günlerimizi, aylarımızı ve hatta yıllarımızı boşa harcıyoruz. Halbuki zaman bizim en büyük sermayemiz. Bu dünyada ne kadar vakit geçirdiğini bilmiyorsun ve belki de son saatlerini yaşıyorsun. Boş işlerle uğraşmak yerine kendini geliştirmek, ibadet etmek ve Allah'a yaklaşmak için çaba harcamalısın. Zamanın kıymetini anlamadan geçen her gün geri dönülmez bir kayıptır. Son olarak en büyük hatalardan biri de nefse uymak ve kendini kandırmak. Daha çok vaktim var, sonra düzeltirim, daha gençim diyerek yılları harcıyoruz. Şeytanın en büyük oyunlarından biri seni hep yarına inandırmasıdır. Ama kimse yarına çıkacağının garantisini veremez. Nefis, insanı hep kolay olana yönlendirir, günaha iter ve tövbeyi erteletir. Ama gerçek huzur, nefsine karşı geldiğinde ve Allah'a yöneldiğinde gelir. Daha sonra yaparım dediğin her şey, belki de seni Allah'tan uzaklaştıran en büyük engeldir. Gerçekten Allah'a yaklaşmak istiyorsan, bu düşünceyi bırakmalı ve hemen harekete geçmelisin. Peki, şimdi ne yapmalısın? Kendine sorman gereken ilk soru şu: bu hataların hangileri benim hayatımda var? Eğer gerçekten değişmek istiyorsan, her şeyden önce farkındalık kazanmalısın. Çünkü hangi yanlışı yaptığını bilmeden ondan kurtulmak çok zor olur. Bir şeyi değiştirmek için öncelikle ona bakmalı ve onun farkına varmalısın. Eğer hayatında bir değişim istiyorsan, önce kendi iç dünyana bir yolculuk yapmalısın. Hatalarını görmek, onlardan ders almak ve ardından doğru yolda ilerlemek için ilk adım budur. Hayatına dikkatlice bak ve kendine sor, gerçekten Allah'a yaklaşmak için ne yapıyorum? Eğer bu soruya içtenlikle cevap verebilirsen, işte o zaman bir adım daha atmış olursun. Fakat unutma, değişim hiçbir zaman kolay olmayacak. Allah yolunda atılan her adım ilk başta zorlu ve belki de ağır gelir. Ama emin ol, o adımlar seni sadece huzura değil, aynı zamanda berekete, mutluluğa ve içsel bir dinginliğe de götürecektir. Hayat bize her zaman zorluklar sunar ama bu zorluklar Allah'a yaklaşmanın yollarıdır. Onları aşmak seni çok daha güçlü bir insan yapacaktır. Ve hatırlatmak gerekirse, değişim bir süreçtir. Anlık bir şey değildir. Her şeyin bir zamanı vardır. O yüzden sabırlı olmalı ve ne kadar zor olursa olsun her zaman bir adım daha atmaya devam etmelisin.
Allah'a giden yol bazen taşlarla kaplı olsa da bu yolculuk her adımda seni aydınlatacaktır. Bazen hayatın içinde kaybolmuş gibi hissedebilirsin. Hatalar birikir ve bunlar seni tüketir. O zaman belki de bundan sonra ne yapacağım diye sorarsın kendine. Ama unutma, değişimin ilk adımı da bu soruyu sormaktır. Ne kadar hatalı olursan ol, her şeyin başı tövbe etmektir. Tövbe etmekten asla vazgeçme. Şeytan seni her zaman yanlış yolda tutmaya çalışacak ve seni tövbenden uzaklaştırmak isteyecek. Ama ne olursa olsun, bu kadar günah işledim, artık affedilmem diye düşünme. Allah, samimi tövbeleri kabul eden bir rahmet sahibidir. Ne kadar hata yaparsan yap, Allah'ın rahmeti her zaman sana yakın. O yüzden asla umudunu kaybetme. Yeter ki samimi ol, yeter ki geri dönmek için çaba göster. Gerçek tövbe, sadece dillerle söylenen bir sözden ibaret değildir. Gerçek tövbe, hatalarından ders çıkarıp bir daha o hataları yapmama çabasıdır. Bir başka deyişle, gerçek tövbe bir dönüştür. Hem kalpte hem de davranışlarda bir değişim yaratır. Allah, seni doğru yola yönlendirmek için her zaman yanında olacaktır. O yüzden tövbe ederken sadece dilinden değil, kalbinden de samimi olmalısın. Ve unutma, Allah'ın rahmeti çok büyüktür. Ne kadar büyük bir hata yapmış olursan ol, Allah her zaman seni affedebilir. Şimdi gelelim önemli bir başka noktaya, çevren. Çevremizdeki insanlar, ortamlar ve alışkanlıklar hayatımızı büyük ölçüde şekillendirir. Kimlerle vakit geçiriyorsun? Hangi ortamlarda bulunuyorsun? Bunlar çok önemli sorulardır. Eğer çevrende seni Allah'tan uzaklaştıran insanlar varsa, seni kötü alışkanlıklara yönlendiren ortamlara giriyorsan, bu durum seni kötüye götürebilir. Ne yazık ki insan çevresinin etkisinden kolayca kurtulamaz. Eğer sürekli dedikodu yapılan bir ortamdaysan, farkına varmadan sen de o hataya düşersin. Eğer harama teşvik eden insanlarla berabersen, günaha girmemen çok zor olur. Bu yüzden çevreni gözden geçirmen çok önemli. Kendini Allah'ı hatırlatan, seni iyiye yönlendiren insanlarla zaman geçirmek, seni çok daha huzurlu bir insan yapacaktır. İyi bir insan olmak, insanın sadece kendi iç dünyasında değil, aynı zamanda çevresine de etki etmesidir. Ne kadar içsel huzura sahip olursan ol, çevrendeki insanlarla da bu huzuru paylaşmalısın.
Çünkü gerçek değişim sadece senin değil, etrafındaki insanların da değişmesiyle olur. İyi insanlar bir araya geldiklerinde bir ışık gibi parlamaya başlarlar. O yüzden kendini Allah'a hatırlatan bir çevreye sahip olmak, gerçek anlamda değişimin başlangıcıdır. Hayat kısa ve zaman hızla akıyor. Önemli olan, bu dünyada ne kadar yaşadığın değil, bu zamanı nasıl değerlendirdiğindir. Zaman, bize sadece bir fırsattır ve bu fırsatı doğru kullanmak, Allah'a daha yakın olmak için atılacak adımlarımızda gizlidir. Eğer bugün Allah'a yaklaşmak için bir adım atarsan, O da sana bin adım yaklaşacaktır. Bunu unutma. Hiçbir şey için geç değil. Şu an karar ver ve hayatını mahveden bu beş şeyi bırak. Her zaman bir yenilenme fırsatın vardır ve bu fırsatı kullanmalısın. Allah'ın rahmeti ve huzuru seninle olsun. Ve eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen, demek ki hayatında gerçekten bir değişim yapmak istiyorsun. O zaman şimdi harekete geçme vakti. Yorumlarda bu beş hatadan hangisini hayatından çıkarmaya karar verdiğini bizimle paylaş. Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Hep birlikte daha iyi bir insan olmak ve Allah'a yaklaşmak için çaba gösterelim. Allah hepimizi doğru yolda sabit kılsın.